Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşler, bir yürüyüş başlatmıştık. Kur'an-ı Kerim'de isimleri geçen mübarek peygamberlerin mübarek kıssalarına e, değinecektik. Ama e, biliyorsunuz e, insanlık Hazreti Adem Aleyhisselam'dan e, itibaren başladı. E, Hazreti Aleyhisselam hem ilk insan hem de ilk peygamber e, olduğu için e, ilk onun e, hayatıyla başlayacaktık. Ama ondan önce e, cinler alemi, ondan önce e, de e, melekler ve e, yaratılan ilk nur, Peygamber Efendimizin ilk nuru vardı. E, bu konuları kardeşler onar on beşer dakikayı geçmemek şartıyla işleyeceğiz. Çünkü kardeşlerimiz mesajlarda konu on on beş dakikayı geçince e, izlenilmiyor. E, on on beş dakikayla sınırlı tutabilirsek iyi olur dediklerinde biz de e, kardeşlerimizin e, tavsiyelerine uyacağız inşallah. Kardeşler işte bütün e, mesele Rabbimiz e, şeyde de e, hadisi kutsi'de de geçtiği gibi <clears throat> Rabbimiz ne diyor kardeşler bir hadisi kutsi'de? Ben gizli bir hazine idim. Bilinmek, tanınmak istedim. Bundan dolayı da beni tanımaları gizli e, güzellik ve mükemmelliğimi, sonsuz kudretimi, sınırsız gücümü, nihayetsiz merhametimi bilmeleri için varlıklara, varlıkları yaratmaya başladım diyor. Tamam mı kardeşler? Yani Rabbimiz sınırsız, nihayetsiz e, bir güç iken, bir hazine iken bilinmek istedi, övünmek istedi. Tamam mı? Yücelenmek istedi, e, sevilmek istedi, sayılmak istedi ve e, mahlukatı, e, kainatı, canlıyı ve cansızı, e, kendiler, kendisini zikredenleri e, yaratmak istedi kardeşler. İşte e, geçen e, dersimizde de anlattığımız gibi ilk neyi? İlk Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin nurunu yarattı. Onun nurundan da ne yaptı kardeşler? Suyu yarattı. Ondan sonra arşı yarattı. Ondan sonra kürsüyü, sonra levh-i mahfuzu, sonra kalemi yarattı. Kıyamete kadar Rabbimin izniyle olacakları yaz deyip emretti. Kardeşler <clears throat> ve her şeyi e, kalem Allah'ın izniyle her şeyi e, yazdıktan sonra e, Rabbimiz zikredilmek, övülmek, sevilip sayılmak, bilinmek için canlı e, varlıkları yaratmaya başladı. İlk e, kimi yarattı kardeşler? E, ilk e, melekleri yarattı. Meleklerin e, şeyleri, e, melekler kardeşler nefisleri yok. Akıllı varlıklar ama nefisleri yok. Bunlar sadece Allah'a zikretmekle meşguller e, kardeşler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam e, şeye miraca yükselirken işte o gök semalarına birinci gök seması, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci o semalardan geçerken meleklerin bazılarının rükuda, bazılarının secdede, bazılarının e, başka şekillerde işte kıyamda falan e, devamlı Allah'a zikrettiklerini gördü. E, Cebrail Aleyhisselam'a sordu. Cebrail Aleyhisselam dedi ki ey Allah'ın Resulü, bunlar kıyamete kadar tek görevleri Allah'a zikretmek. Nasıl biz nefes alıp rahatlıyoruz ya, işte onlar da kıyamete kadar Allah'a zikrettikçe zevk alıyorlar. Allah'a zikrettikçe, şimdi biz nefes alırken yoruluyor muyuz? Yorulmuyoruz, rahatlıyoruz değil mi? İşte o melekler de Allah'a zikrettikçe biz, biz de cennet aynısı olacağız. Allah'a zikrettikçe zevk alacaklar. Allah'a zikrettikçe yorulacaklar. İnsan nefes almakla yorulmadığı gibi. Onlara tek görevi o işte, uzatmayalım. Sonra e, Cebrail Aleyhisselam diyor ki ey Muhammed, Rabbine dua et de bu meleklerin, her gökteki meleklerin e, yaptıkları zikir ve zikrin hareketlerini senin ümmetin ibadetine bağlasın, senin ümmetine hediye etsin. Rab, e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam birinci kat, e, yedinci kat ve yedinci kattan sonraki meleklerin kıldığı cuma namazını, onu başka derslerden şey yapacağız inşallah. Cuma namazını ümmeti Muhammed'in namazlarına e, şekil ve zikir e, sözlerini hediye etti kardeşler. İşte bizim namazımız o meleklerin zikir e, sözleri ve şekilleriyle şekillenmiş oldu kardeşler. Tabi Rabbimiz e, ondan sonra ne yaptı? Sonra hayvanları yarattı. E, dedi ki şimdi de akılsız e, bir canlı e, yaratayım işte. E, hayvanlarda da e, akıl yok ama e, nefis var. Devamlı ihtiyaç ve zevk peşinde. E, onlar onlar da e, tabi onlar da hayvanlar da kendi lisanlarına göre devamlı Allah'a zikrederler. Zikirde, imanda, ibadette serbest bırakılan iki tane zümre var kardeşler. İnsan ve cin. İnsan ve cin kardeşler. İşte e, Rabbimiz e, ne diyor e, şeyde e, ayet-i kerimede Bismillahirrahmanirrahim. E, ben Bismillahirrahmanirrahim. Ben cinleri ve insanları bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat elli altı.
Sadece diyor Rabbimiz, sadece benim insanları ve cinleri yaratmamın tek gayesi onları tamam mı? Bana iman ve ibadet etmeleri. Yok e, şey e, güzel hayat geçirmeleri, yok evlenmeleri, yok e, işte e, büyük büyük binalar edinmeleri, yok arsaya almaları, yok dünyaya yığınak yapmaları değil. Sadece ben onları bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat elli altı. Tamam mı kardeşler? Bizim dünyaya gelmemizin tek nedeni Rabbimizi, e, ilahımız tanıyıp onun emir ve yasaklarına uymamız kardeşler. E, daha sonra cinleri yarattı e, kardeşler. E, onu da şöyle e, bir hadisle e, Hazreti Ebu şey Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah e, aktarıyor bize radıyallahu anh. Can oğulları diye anılan cinler Adem Aleyhisselam'dan iki bin yıl e, evvel yeryüzünde e, yaratıldılar diyor. İlk önce yeryüzünde e, Allah'ın emir ve yasaklarını yaşadılar. Dost ve kardeşçe yaşadılar. Daha sonra azgınlık çıkarıp birbirleriyle vuruşup birbirlerinin kanını döktüler ve kendilerine gönderilen peygamberleri e, kat, katlettiler. İşte bundan dolayı <clears throat> e, Rabbim e, onlara karşı meleklerden müteşekkil olan bir ordu gönderdi. O zaman yeryüzünde kafir ve Müslüman cinler vardı. Müslüman cinleri desteklemek için Rabbimiz e, o zaman Azazil olan, daha sonra şeytanlaşan, şeytanın emri altında melekler ordusunu gönderiyor ve oradaki Müslüman cinleri desteklemek için e, ve e, o e, melekler ordusu oradaki e, cinayet işleyen fesatçı şeyleri, cinleri denizdeki adala, adalara sürüyor, sürüyorlar, uzak yerlere sürüyorlar, bazılarını da helak ediyorlar. Böylece işte bundan sonra, bu olaydan sonra bu şeylerin e, intikamı kaybetmesiyle cinlerin ve Rabbim ne diyor? İnsanları yaratmaya e, başlıyor. Ne diyor? E, meleklere Bismillahirrahmanirrahim. Muhakkak ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi. Bakara otuz. E, kardeşler işte e, Rahman Azze ve Celle bir de daha kaliteli bir ırk yaratayım. Yarattıkların en şereflisi, yarattıkların e, yarattıkların en şereflisini yaratayım. Hem akıl olsun onda, hem akıl olsun, hem nefis olsun, hem de ruhu olsun ve e, yaşayacağı hayatı kendisi seçsin. Seçimleri kendisi yapsın, kalitesini göstersin. Öyle bir öyle bir kul yaratayım ki dedi kardeşler. Tamam mı? E, bu emir ve yasaklarımı ona gönder, kullanma kılavuzumu yani Kur'an-ı Kerim ona göndereyim. Kur'an-ı Kerim yani benim emir ve yasaklarımı yaptıkları sürece o e, yarattığım yeni canlı yani mertebece melekleri bile geçsin, peygamberler neredeyse peygamberler seviyesi olan e, tamam mı, sıddıkların seviyesine ulaşsın. Ama yapmadıkları zaman da aşağıların en aşağısı, tamam mı? Esfele safilinin altına, yani cehennemin dibine kadar düşsünler. Ben bütün e, bütün o seçimleri, o e, özgürlükleri onlara bırakayım dedi Rabbim ve e, insanı Adem Aleyhisselam'ın e, şeysiyle e, yaratmaya başladı kardeşler. E, tabi <clears throat> Rabbimiz ne dedik? O e, yarattığı o insan, insana cüzi irade verdi. Tamam mı? E, iyiyi kötüyü seçme hakkı verdi. E, şey bir işi yapıp yapmama hakkı verdi. E, Allah'ın dinine iman edip etmeme özgürlüğü verdi. Kardeşler şimdi İslam düşmanları Allah'ın, İslam'ın insanlara özgürlük tanımadığından bahsederler ahlaksızlar. Ama düşünün sizi bir e, sizi Rabbiniz yaratıyor, yeryüzüne e, gönderiyor, her türlü ihtiyacınızı karşılıyor. Küf, küfür ettiğiniz halde hiçbir e, ihtiyacınızı, hiçbir e, şeyinizi kesmiyor. E, öyle bir ilah ki sizi yeryüzüne göndermiş, size o ilaha sövme hakkı tanıyan bir özgürlük vermiş. Yani siz o ilaha hem onun nimetlerini e, harcıyorsunuz, hem onun e, yarattığı yeryüzünde yaşıyorsunuz, verdiği nimetleri tüketiyorsunuz. Fakat dönüp o ilaha, o e, Rahman'a, o sınırsız güce bir de küfretme e, özgürlüğü var sizde. Siz ne kadar ahlaksızlık yapıyorsunuz. Bu e, İslam'da e, özgürlük yok deyip Allah insana özgürlük vermiyor diyen ahlaksızlar. Bundan iyi özgürlük mü olur ya? Yeryüzünde dolaşıyorsunuz, Allah'ın rızıklarını yiyorsunuz ve bir de Allah'ın tanımış olduğu uçsuz bucaksız özgürlükle Allah'a küfretme özgürlüğünüz bile var. Özgürlüğümüz bile var. Tamam mı? İslam'a girip girmeme hakkı, hakka girip girmeme özgürlüğümüz var. Kardeşler, bize tanınan özgürlüğün bir milyonda biri güneşe, aya, galaksilere, hayvanlara, tamam mı? E, meleklere bir milyonda biri bile tanınmamış. O melekler sadece zikrederler. Milyonda bir özgürlüğü yok. Tamam mı? İşte bize tanınan özgürlük kadar mertebeler de var tabii ki. <clears throat> Bize verilen cüzi irade kardeşler. Ee, yani yürüyeceğimiz yolu kendimiz seç, seçmeyi, iyiyi kötüyü kendimiz seçmeyi, tamam mı? Ee, bir yere gidip gitmemeyi, yani bütün hareketleri, hareketlerin kendimizin seçmesi için Rabbim bize özgürlük vermiş. Sana tanınan cüzi iradeyle yapıp yapmama e, konusundaki özgürlüğü kardeşler ne güneşe ne aya hiçbir şey vermemiş. Güneş, kardeşler güneş, ben binlerce senedir doğup e, görevimi yapıyorum. Bir hafta e, izin alayım, dinleneyim, bir hafta rapor alayım, dinleneyim diyor mu? Ay diyor mu? Kainat diyor mu? Tamam mı? Alemler diyor mu? Hiç kimse demiyor. Bu sadece sana ve cinlere tanınmış kardeşler. Bundan daha büyük özgürlük olabilir mi? Allah'ın nimetlerinin içinde Allah'a küfretme özgürlüğü. Tamam mı? İşte böyle bir e, mahlukat yarattı ama iyi kötüyü işleme e, olasılığını ona verdi kardeşler. Konumuz uzandı. Şimdi e, işte bunlar da e, insanoğlunun yaratmasına bütün seçimleri kendisi e, kendisi yapsın dedi ve bu e, hayat e, bu yaratma e, bu insanı yaratmayı murad etti ve e, yarattı kardeşler. Şimdi cinlerle ilgili konumuz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kardeşler hicretten üç sene önce işte ne yaptı? E, şeye e, gitti. E, Taif'e gitti. Oradan İslam'ı e, tebliğ etmek için. E, e, Efendimiz orada taşlandıktan sonra geri döndü. Nahle Vadisi'nde akşam namazı kılarken cin cin topluluğuyla cin topluluğu gitti. Kur'an'ın sözlerini dinleyince orada e, şey toplanıp e, Peygamber Efendimiz'e e, soru sordular. İşte e, Kur'an'ı dinlediler. Peygamber Efendimiz e, dedi ki siz nereden geliyorsunuz dedi cinlere. Cinler de dediler ki e, Bismillahirrahmanirrahim. E, hakikaten biz cinler göğü e, yokladık. Onu güçlü muhafızlar ve e, alev toplarıyla doldurulmuş bulduk. E, Bismillahirrahmanirrahim. Halbuki biz daha önce göğü dinlemek için onunla e, onun oturabilecek yerlerine otururduk. Fakat şimdi kim e, kim dinlemek isterse kendisini gözetleyen bir alev topuyla karşılaşır. Cin sekiz dokuz e, kardeşler az kaldı ama şimdi ilk önce cinler Peygamber Efendimiz doğmadan önce o göğün oturulacak birinci gök semasının oturulacak yerlerine gider otururlardı. Meleklerden e, yalan yanlış şeyler dinlerlerdi. Yalan yanlış şeyler katıp kendi e, beraber çalıştıkları yeryüzündeki kahin ve kahinelere haber uç, uçu, uçururlardı. Peygamber Efendimiz doğduktan sonra e, gidip o kahineler, kahin ve kahinelere dediler ki bizden daha hayır beklemeyin. Neden? Son peygamber doğdu. Bizden haber alınma e, lüksü kesildi artık. Neden? Çünkü gökten vahiy geliyor. Tamam mı kardeşler? Gökten vahiy geliyor. Vahiyin yalan yanlış şeylere karışmaması için Allah yasakladı. O zaman yeryüzünde işte e, kardeşler meşhur olan işte e, şey e, Zerka denen kadın kahine, Satı ve Şık diye e, kahineler vardı. Bütün insanlar bunlardan gelip bilgi alıyorlardı. E, O zamanın en meşhur kaine, kahin ve kahineleri de, hatta bir örnek vereyim kardeşler, zamanımız doldu. Satı diye bir adam var o zaman kardeşler. İnternette belki bakabilirsiniz. Rivayetlerde kemiksiz bir adam, elleri kolları olmayıp çantayla taşınan bir adam, tamam mı? Böyle e, asılıp bir yere asılıp e, o çanta içinde uyuyan bir adam. E, bütün bilgiler bundan alınıyor, tamam mı? E, gelen e, cinlerin bilgileriyle e, bütün bilgileri bunlar, bütün insan Yemen'de şurada buradaki krallar gelip burada geleceklerini öğrenmek için. Yani yüz tane şey söylese biri doğru çıktığında destekliyorlar. Hatta Peygamber Efendimizin doğduğu gece İran surlarının, o saraylarının yıkılma olayını İran hükümdarı gelip bu sat, e, şey, kahin Satı'ya sordu. Satı da dedi ki e, son peygamber doğdu. Bizim görevimiz bitti dedi. Kardeşler bugünkü e, şeyimizi bir dakika geçtik. Hakkınızı helal edin. E, gelecek ders e, buluşmak niyetiyle Allah'a emanet olun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.